Videoya geçmeden önce hedefim olan yirmi aboneye daha hızlı ulaşmam için abone olabilir. Eğer severseniz videoyu beğenebilirsiniz. Videoya geçelim o zaman. Ki bu arada Discord sunucusu da bio'da. The Last of Us PlayStation konsolunun şüphesiz en iyi serilerinden biri. İkinci oyun topluluk tarafından çok sert bir şekilde eleştirilirken basın tarafından kesinlikle bir şaheser olduğu kabul edildi. İlk oyun ise iki bin on üçte ortalığı kasıp kavurdu tabii ki. Sırf bu oyun yüzünden P S üç alıp satan insanlar var. İşte bu yüzden P S üç ve P S dört dönemi en iyi PlayStation dönemleriydi. Aslında baktığımızda olması gereken buydu. Koskoca Sony bu. Şu an P S beşte adam gibi özel oyun yok. Yani benim Xbox'ı gömme sebebim yani özel oyun olmaması. Spider-Man iki var. Onun dışında sadece P S beşte olan oyun çok yok. Ee, Mortal Kombat bir Nintendo Switch'e bile geldi. Böyle görünüyor ama geldi mi geldi. Yani P S beş PlayStation markasının satış anlamında değil belki ama değer anlamında batan konsollarından biri. Galiba da bu kadar az özel oyunu çıkan tek konsolu. P S dörtte öyle özel oyunlar vardı. Çoğu P C'ye de geldi ama şu an günümüzde baktığımızda aman aman bir özel oyun yok P S dörtte. Tabii çıktığı zaman, e, bayağı vardı. Neyse. Videonun konusundan çok sapmak istemiyorum. The Last of Us Part bir. Erken incelemesi. Oyun yaklaşık on on iki saat sürüyor diye biliyorum. Siz bunu izlerken ben ne kadar oynamış olurum bilmiyorum. Aşağıya yazmış olurum muhtemelen ne kadar oynamış olduğumu. Ancak erken inceleme biraz da öngörüşlerim. Yani oyunun daha yarısına bile gelmeden fikirlerimi belirttiğim bir seri. Tabi metni yazdıktan sonra biraz da oynamışımdır muhtemelen. Şu ana kadar sadece Spider-Man'i yapabildim. Çünkü zaten aklıma o incelemeyi yazarken erken inceleme yapmak geldi. E, M V üçte de o kadar kısaydı ki yani erken inceleme yapmaya utandım. Çünkü ilk saatinde falan yapmam gerekiyordu. Oyun zaten üç saat, üç buçuk saatte bitirdim ben. Ay, yani ayın oyunlarından yürüdüm biraz daha. Biliyorsunuz benim bir serim de var her ay. O ay oynadığım oyunları e, anlattığım bir seri ve bu da biraz incelemelerden kaçınmama sebep oldu. Tamam, geçelim erken inceleme. Aklınızda kalan ilk soruyla başlıyorum. Optimizasyon ve bug'lar düzeldi mi? Biliyorsunuz bu N P C ilk çıktığında optimizasyon ve bug'lar hani patlamıştı. Aslında evet düzelmiş. Bug'ların yüzde doksanı gitmiş, optimizasyonsa rahatsız etmese de diğer PlayStation oyunlarına baktığımız zaman o kadar da güzel değil. Yani üç bin altmışla oynayamazsınız. <laughs> Diğer ses desteği bir zahmet büyük bir artı. Her şeyi full seksen F P S rahat bir şekilde aldım. Yükseldiği yerler oldu, düştüğü yerler oldu. Ama genelde seksen F P S'ten ödün vermedi. Yani evet, içiniz rahat olsun o konuda.
Mekaniklere bakacak olursak S T'de kesinlikle çok iyi bir iş var. Uzak aksiyon çok güzel hissettiriyor. Karşıdaki düşmana vurduğunuz her mermiyi hissediyorsunuz. Vurduğunuz kişinin vurduğunuz yeri tutması, oraya göre tepki vermesi falan bu hissi bayağı bir arttırıyor. Yakın mesafe silahları da gerçekten güzel hissettiriyor. Sandığınız kadar az bas vurmuyorsunuz bu silahlara. Mermi değiştirme zamanınız kalmadığında ya da benzeri durumlarda bayağı sığınıyorsunuz bu silahlara. Gizlilik kısmında tuğla, cam şişe falan fırlatıp düşmanın dikkatini o yöne çekebiliyorsunuz. Bunları da yerden buluyorsunuz. Ayrıca bu eşyaları düşmanlara fırlatıp onları bir süre sersemletebiliyorsunuz. İnsanları boyun kilidini alıp ister çakıyla ister boğarak öldürebiliyorsunuz. Gizlilik tarafı da çok eğlenceli bu arada. Yani gameplay'e gelirsek, çünkü her şeyden bahsettim ve inceleme de çekmem lazım mekaniklerle. E, gameplay'e gelirsek o kısımda oyun gerçekten çok başarılı. Bölüm tasarımı anlamında özellikle bir başyapıt. Gerim gerim gerildim oyunun bazı bölümlerinde. Aksiyon da sandığınız kadar çok olmuyor. Yani illa ki oyunun büyük bir kısmı aksiyon ama eğer oynamadıysanız fark edemeyeceğiniz bu şey. Bu tam olarak e, belirgin bir şekilde anlatabileceğim bir şey değil. Yani yürü ara sahne izle, yürü aksiyon, yürü ara sahne izle, yürü aksiyon. Yani ara sahne aksiyon yürü, ara sahne aksiyon yürü şeklinde değil. Bu da ana akım oyunlara göre biraz daha az aksiyona girmenize yarıyor. Tabii aksiyon seviyelerinin yükseldiği ve azaldığı sahneler var ancak bu aksiyona girdiğinizde çok daha dikkatli ve eğlenceli bir deneyim sunmaya yarıyor. Çok bir şey belirtmek istemiyorum çünkü inceleme çekeceğim <laughs> yani. Ayrıca daha oyunun yarısına bile geldiğime şüpheli olduğum için hem belki bazı şeyler tekrar edebilir ki edecek gibi duruyor. Hem de kararlarım değişebilir. Son olarak hikayeden bahsedecek olursak zaten bilmeyen kalmadı ama özetleyeyim. Tabii ki spoiler buradan sonra zaten erken incelemede puan veremediğim için az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı eğer oyun oynamadıysanız buradan sonrasını izlemeyin derim. Kısaca dünya gerçek hayatta da olan Cordyceps mantarının mutasyona uğrayıp insanlara da bulaşmasını ve dünyanın çöküşünü anlatıyor. Bu dünyada hayatta kalmaya çalışan Joel ve Tess, Ateş Böcekleri isimli bir grubun silahlarını almak için Ellie isimli bir kızı araç kargo gibi kongre binasına götürmeye çalışmasını anlatıyor. Tabi yol kongre binasında kalmıyor ve burada Tess kendini ısırıldığı için feda etmek zorunda kalıyor. Hikaye kısaca bu. Buradan sonra Ellie ile Joel maceralara çıkıp yollarını, hedeflerini tamamlamaya çalışıyorlar. Ee, Türkçe dublaj çok güzel, seslendiren herkes işini hakkıyla yapmış. Tabi siz orijinal severseniz seçenekler var. Şimdi bahsetmediğim ne kaldı? Hikaye, gameplay, mekanikler. E, hiçbir şey kalmadı. Ya illaki vardır ama bunun bir erken inceleme olduğunu unutmayın. Video zaten çok uzun olmayacak bir erken inceleme olduğu için ve nedense çok hızlı konuştum, keşke yavaş konuşsaydım da video en azından uzardı. Abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.